Merhaba çocuklar, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizi tekrar burada görmek e, bizi çok mutlu ediyor. E, hepiniz bildiğiniz üzere söz verdiğimiz gibi e, inşallah bugün ilk hikayemizi, kitaptaki e, ilk hikayemizden başlayalım. Bakalım bugün e, kimi, e, hangi hatırasını anlatacağız. Evet, teşekkürler. Hikayemizin başlığı Abi Ben Vışt. İlginç değil mi? Ee, ilk yıl on iki kişilik öğrenci grubunun içerisinde altı ay beraber olduğum çok zorlu bir öğrencim vardı. Görüntü itibariyle çok güçlü ve kuvvetli, boylu poslu biriydi. Fakat fiziki yapısının yanında kalbi çok merhametliydi ve yumuşaktı. Sert bir yapısı olsa da tatlı dille konuştuğum zaman hemen yumuşardı. Haksızlığa hiç dayanamaz, sert çıkışları olurdu. Bu niyetinden dolayı bir rehber arkadaşımız örnek alsın diye onu Hazreti Ömer Efendimiz'e benzettiğini söylerdi. Bu hususiyeti kendisine söylendiği zaman, yani sen aynen Hazreti Ömer Efendimiz'e benziyorsun diye hitap ettiğimiz zaman çok mutlu olur, sevinirdi. Bu özelliklerinin yanında özgürlüğüne de düşkündü. Sıkı programa gelemez, dayanamazdı. Dolayısıyla okuldan ve yurttan değişik bahanelerle çıkmak isterdi. Dışarıdaki arkadaşlarıyla beraber olmayı, onlarla buluşup muhabbet etmeyi severdi. Bu yüzden izin almak konusunda çok ısrarcı olurdu. Biz de bu ısrarına rağmen bazen izin verir, bazen veremezdik. İzin vermediğimiz zaman illegal yollara başvururdu. Birkaç defa kendisiyle konuştuğumuz halde yine bu özgürlük hissinden bir türlü vazgeçemedi. Belli bir süre bu duruma sabrettik ama iş artık çığırından çıkmıştı. Ailesiyle görüştüğümüz zaman tavır alır, yanımıza gelmez, konuşmazdı. Ee, dolayısıyla yapmak istediğiniz rehberliği dahi yapamaz hale gelirdiniz. Okuldan çıktıktan sonra her gün yurda gelip ayakkabılarını alır ve koridorda, odanın önünde veya ben nerede denk gelirsem abi ben vışt derdi. Yani ister izin ver, ister verme, ben gidiyorum demekti bu.
Bu her gün tekrar etmeye başlamıştı. Bu krizden dolayı istişare sonucu rehberlik grubu değişti. Benim grubumdan alınarak diğer rehber arkadaşın grubuna verildi. Arkadaş biraz daha sıkı ve işi ciddi takip ediyordu. Ben yeni ve acemi olduğum için öğrencileri idare edemiyordum. Böyle bir durumla karşı karşıya kalmıştık. Elhamdülillah son iki üç ay toparladı ve biraz daha kendine çeki düzen verdi. Lise bittikten sonra işletme bölümünü kazandı. Türkiye'de okudu ve İstanbul'a gidip annemi babamı ziyaret etti. Annemin o gün yapmış olduğu kuru fasulye yemeğini yediğini ve tadının hala damağında kaldığını söylerdi. Üniversiteyi bitirdikten sonra ülkesine geri döndü. Çok büyük bir firmada genel muhasebeci olarak çalışmaya başladı. Babası o yıllarda e, şehrin ileri gelenlerinden biriydi. Çok ciddi sıkıntılarımız olduğu zaman bize destek verirdi. Babasının bize sahip çıkması, okulu savunması, okulun yanında olması ve yol göstermesi ile birçok problemin üstesinden gelmiştik. Daha sonra evlendi, ben de evlenmiştim. Ara ara görüşüyorduk ve bir iki defa evime eşi ve çocuğuyla beraber ziyarete geldi. Biz ailece gittik, evinde misafir olduk. Hatta yine bir gün bir öğrenci grubumu götürdüm, tanıştırdım. Onlara nasihat ederken bizler öğretmenlerimizin kadrini, kıymetini bilemedik dedikten sonra bana döndü. Hocam, hakkınızı helal edin. O zamanlar gençtik, hatamız çok, ne yaptığımızı bilmiyorduk. Aklımız başımızda değildi. Ne olur hakkınızı helal edin diyerek sözlerini beyan etti. Ve ne zaman bir araya gelsek veya buluşsak, görüşsek o günleri hatırlatan onun o slogan ifadesini kullanırdım. Abi, ben, vışt ve beraber gülerdik.